Evet arkadaşlar, kanalımı değiştiriyorum. Part 2. Bu sefer Kral Doruk 2'yi yapacağım. Şimdi neyden başlayalım? Profilden. Hiç zaman kaybetmeyin. Tablet çıldırdı. Nerede kalmıştık? Şimdi ters çekeyim kendime. Hayır, fotoğraflardan değil. Yapamaz ki. Şimdi oto döndür kapa. Tamam. Ben bunu böyle çekmemiştim ki. Ben bunu böyle çekmiştim. Şimdi bakalım nasıl olmuş. Geri ters çevir. What? Ben bunu ters yapmıştım. Bir daha. Bir daha. Bu sefer olmuş mu? Lan nasıl? Üf. He, tamam. Tamam, durun böyle yapayım bir de.
Şimdi oğluma bakayım. Ama bu sefer oldu. Oy ters yaptım ama ters. Zaten ters olacaktı. Zaten ters yapmaya çalışıyorum. Göze bak ya. Aman. Şimdi ters dönüyor bakın. Gördünüz mü? Kanalımın ismi ne? Önceki. Ya değiştirmeyeceğim bunu. Olmuyor. Sanırım orası. Arka planda kaydet. Yamaskis, gibi tuvalet, gibi tuvalet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Profil ters oldu bu arada. Ben yaptım. Arkadaşlar bu arada bir saat önce yeni video yayınlandı. İzleyin onu. Görüşürüz. La ben bunu dün yapmıştım. Bir saat önce yayınlanmış. Dün sabah yapmıştım ben bunu. Aman. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla böyle video isterseniz kanalıma abone olup like atın. Görüşürüz. Kral Doruk 2'de mi? Ya Kral Doruk 2'de yayınlayacağım bu arada bunu. Şu gördüğünüz şeyde. Videomuz bu kadar. Daha fazla böyle video görüşürüz. Bay bay.